Durmaz yanar vücudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Durmaz yanar vücudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Sensin benim maksudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Sensin benim Kandiller yana yana Allah dervişleri döne döne Allah Kandiller yana yana Allah dervişleri öle döne, döne Allah şükür ki bu güne Allah bizleri de mahrum eyleme Allah şükür Durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Sensin benim maksudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Sensin yana yana Allah Dervişler döne döne Allah Kandiller yana yana Allah Dervişler döne döne Allah Şükür erdi ki bugüne Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Şükür erdi ki bugüne Allah Bizleri de mahrum çünkü erdik bu Allah bizleri de mahrum eyleme Allah bizleri